Süngülerle semana asılmaya çalışılan paçavraların ipini yırt, pençelerinle yırt, gündüzüne örtmeye çalıştıkları geceyi. Kaldır başını, dik dur. Atalarının ödediği bedeli hatırla. Öl gerekirse. Ama asla, asla yurdunu alçaklara uğratma. Sus. Sus. Toprak Şahin'e ağlıyor. Kulak vermeden asla geçilmez bu yoldan. Antep'in bağrındaki iman, göğsündeki ezandır. Batar yaralı yaran. Bilirim. Bilirim sığmayacaksın şehidim. Belki de şu 3-5 satıra. Kelimeler yetmeyecek seni, Şahin Bey'i, Şehit Kamil'i, Kara Yılan'ı anlatmaya. Her şeye rağmen düşmeyen bu kefen bayraklı kalenin altında kefensiz binlerce can, bağrında Antep yatar. Bil ki her nakışı oluk oluk kanla dokunan bu bayrak, Antep burcundan gök kubbeye asılan iman tıblesidir. İşte, işte demirden ordular. Mersin Büyükşehir Belediyesi Başdanışmanım, Sayın Toroslar Belediyesi Başkanım, Sayın Siyasi Parti temsilcileri, Sayın Sivil Toplum Örgütlerinin çok değerli yöneticileri, değerli basın mensubu arkadaşlarım, adını tarihin sayfalarına altın harflerle yazdıran kadim şehir sevgili Gaziantep'liler, Türkiye toplumumuzun kültür mozaiği kentimiz, Akdeniz'in incisi Mersin'in çok değerli yaşayanları. Mersin Gaziantep'liler Sanayici ve İş İnsanları Yardımlaşma Derneği'nin düzenlemiş olduğu Gaziantep'in düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yılını kutlama Birlik ve Beraberlik Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz.
Resmimiz var. Onu da alalım değil mi? Efendim, Mersin Gaziantep'liler Sanayici ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hanifi Bakan'ı alkışlarımızla davet ediyorum. Ve şimdi herkesin önünde duran şu bayrakları salondaki bütün konuklar, herkes eline bayrakları alsın. Madem bugün Kurtuluş Günümüz,
Bayraklar eller havaya. Bugün bugün mutluyuz, bugün bayramımız
bayrakları hep birlikte sallıyoruz. Hazır mısın Gaziantep? Ne diyorduk? Vurun Antepliler, namus günüdür. Haydi Antepliler, bugün sizin şeref gününüz. Elleri havada görmek istiyorum. Sayın Başkanımı da şöyle bir. Hazır mıyız? Bu marşı hep birlikte, tek yürek, tek ses, hep bir ağızdan söylemeye ne dersin Gaziantep? Bütün bayrakları semada görmek istiyorum. Oluk oluk kanla yazılan bir destanın hikayesi bugün. Hazır mısın Gaziantep? Her zaman olduğu gibi, hep dediğimiz gibi yine söylüyoruz. Biz ezelden beridir hür yaşadık, hür yaşarız. Hangi çılgınlar bize zincir vuracakmış ki şaşarız. Bütün bayraklar semada. Bugün senin günün, bugün senin şeref günün. Vurun Antepliler, namus günüdür bugün. Bayraklar semadan inmesin. Göğsümüzü kabarta kabarta, bütün bayraklar havada. Hazır mıyız? Bayraklar havada. Haydi Antepliler, vurun Antepliler, namus günüdür bugün. Elleri, bayrakları havada görmek istiyorum. Bayrak semadan inmeyecek. Hiçbir zaman indirmedik. Al kırmızı bayrağımız. Canımızı siper ettik. Kanımızı oluk oluk verdik. Ama bayrağımızı semadan indirmedik. Çünkü bizler hür yaşadık, hür yaşarız. Hangi çılgın bize zincir vuracak ki şaşarız diyen Gaziantep'e. Vurun Antepliler, Bugün namus günüdür. Hep ileri, daima ileri. Türkiye'nin gururu, Türkiye'nin göz bebeği, Güneydoğu'nun incisi Gaziantep. Bugün namus günü. Vurun Antepliler, hep ileri Antepliler. Bayrak semadan inmiyor. Gururla, gururla semaya kaldırıyoruz bayraklarımızı.
Bir kızla kötülüğün birliği varız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ben de onun plaketini vermek üzere davet ediyorum ve yanımda her şey için teşekkür ediyorum. Çünkü neden dersiniz? Bizimle Gaziantep'e geldi. Buradaki tüm birimlerin il, ilçe ve <clears throat> tüm yönetimlerinde yanımızda oldu. O yönden çok teşekkür ediyorum kendisine. Başarı ve uzun ömürler diliyorum. Yanımızda olduğu için de teşekkürlerimi diliyorum. Plaketini de sunuyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Onur duydum. Dediğim gibi benim sevgili Gaziantep'lilerle yolum 2000 yılında kesişti. Dile kolay, neredeyse çeyrek asırı tamamlayacağız sizlerle bu yolda. Sizlerle bir arada olmaktan her zaman onur duydum. Ama ben bu plaketi alırken bir de onursal başkanımız, benim çok sevdiğim abim, Gaziantep'in yaşayan efsanesi Sayın Fazıl Başoğlu'nu da ben davet ediyorum. Şöyle bir iki güzel insandan bu plaketi almaktan onur duyacağım gerçekten. Evet.
Hatice Hanım'a candan teşekkür ediyorum. Gerçekten 2020 yılından bu yana bize göstermiş olduğu gerçekten yakınlar takdire karşılarım. Ben 2001'den itibaren Urfalılardan sonra geliştirdiğimiz en güzel sunucumuz. Teşekkür ediyorum. Murat Balı'ya da candan teşekkür ediyorum. Şeref verdiler.
Yani Sayın Ballı demek istiyorlar ki Urfalıların elinden kaptık biz Hatice Kara'yı Antepliler olarak diyorlar. Siz bu işe ne diyorsunuz? Urfalılar itiraz ediyor. <laughs> Değerli abim Fazıl Başoğlu'na çok teşekkür ederim. Plaketi biraz daha aşağıdan tutalım. Aşağıdan tutalım. Sayın Başkanım siz de şöyle bir el verirseniz bir kare resim alacağım.